Merhaba, bugün Antalya'nın Alanya ilçesine bağlı Konaklı beldesindeyiz. Sizlere hıyar çeşidimiz 6608 ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Benimle birlikte üreticilerimizden Adem Bey ve bayilerimizden Hüseyin Bey 6608 ile ilgili tecrübelerini bizlerle paylaşacak. Seminis'in Türkiye hıyar pazarındaki hikayesine baktığımızda bundan yaklaşık 30 yıl önce hibrit sera hıyarı ile Türkiye pazarına girmiştir. Farklı birçok segmentte ilkleri Türk çiftçisine sunmuş ve değişen pazar isteklerine cevap vererek öncü olmuştur. Türkiye'de geç güzlük ve erken baharlık hıyar üretiminin yapıldığı ana bölgeler Antalya ve Mersin'dir. Özellikle erken bahar yetiştiriciliği oldukça zor bir segmenttir. Alanya bölgesinde de üreticilerimiz, bayilerimiz ve diğer tüm paydaşlarımız bu segmenti çok iyi tanımakta ve bu segmentten neler istediklerini çok iyi bilmekteler. 6608 geç güzlük ve erken baharlık olarak dikilebilmektedir. Geç güz döneminde 15 Eylül 5 Ekim, erken baharlık olarak ise Aralık-Ocak aylarında dikilmektedir. 6608 bayilerden, üreticilerden ve tüm paydaşlardan tam not alarak yoluna devam etmekte ve her geçen gün dikiliş alanını genişletmektedir.
Alanya Konaklı mahallesinde kalıyorum. 5 dönüm kapalı arazim var. 3 dönüm salatalık yetiştiriyorum. 2 dönüm domates yetiştiriyorum. Seminis'i 15-16 yıldır tanıyorum ve Seminis'in çeşitlerini aynı transfer politikası gibi, transfer takip eder gibi Seminis'in çeşitlerini takip ediyorum. En son 5-6 yıldır 6608 adında bir salatalık çıkardılar ve onu ekiyorum. İlk dönemlerde birer dönüm birer dönüm ektim. Şu anda yerimi komple 6608 ekiyorum. Gayet iyi, gayet güzel. Her şeyden memnunum.
73 yılında zirai ilaç dükkanı açtım yani. O zamandan bu zamana devam ediyorum yani. Seminis'le tanışmamız 8 yıl oldu. 6608'i 3 sene falan deneme yaptık. Denemeden sonra aşağı yukarı 6-7 seneden beri direkt satışına geçtik. Milletten gelen talep üzerine hoşumuza gitti. O zamandan bu zamana devam ediyoruz ve yine sonuna kadar da devam yani.
6608'in orta güçlü ve açık bir bitki yapısı vardır. Bu da hastalıklarla ve zararlarla mücadelede büyük avantaj sağlamaktadır. Bunun yanı sıra küt koltuk dediğimiz kendi ucunu körleyebilen bir koltuk düzenine sahip olduğu için bu da az işçilik anlamına gelmektedir. Koyu renk bir bitkiye ve orta büyüklükte bir yaprağa sahiptir. Boğum araları kısa ve düzenlidir. Bunun yanı sıra bitki balansı oldukça iyidir.
Bitki devamlılığı çok iyi olup tel dönüşünde de bu devamlılığı sürdürebilmektedir. Kışın soğuk hava koşullarında hızlı meyve getirisiyle yüksek verim potansiyeline sahiptir.
6608 orta güçlü açık bir bitki yapısı var. Açık bitki yapısı olduğu için havalanmasını, güneş ışıklarını daha iyi alıyor. Daha iyi aldığı için de bu sefer hastalıkları diğer çeşitlere göre az görüyorum. Bitkinin diğer özellikleri kör koltuk vardır. Kör koltuk uzamadığı için kör koltuklarını almıyoruz. Bu da bize bir işçilikten dolayı avantaj sağlıyor. Aynı 99'luk namaz tespihi gibi sıralıyor, diziyor ve telden sonra dizmeye de hala devam ediyor. Hiç boğma moğma yok. Ocak ayında soğuk havalarda bile ben 2 güne bir mal topluyorum. Diğer ektiğim cinslerde ben bunu göremiyordum. Bu da bana ekstra bir avantaj sağlıyor.
Ben arazi gezmesini çok severim. Çıktığım zaman akşama kadar dolaşırım yani. O zamanlarda gördüm ben bunun ağacını. Orta güçlükte bir yapıya sahip. İlk meyveden son meyvesine kadar kaliteli bir yapıya sahip yani. 6608 çeşidi kör koltuk verdiği için işçiliği kolaydır. Soğuk havalarda falan meyve vermeye devam ediyor. Kalitesini bozmuyor. Çiftçi ne ister? Boğum aralarının kısalığını ister. Önünden sonuna kadar bol verim ister. Soğukta verimini devamını ister. 6608'de de bunun hep tamamı vardır yani.
6608'in en önemli özelliklerinden biri meyve kalitesidir. 18-19 santim boyunda, oldukça koyu renkte, çok az oluklu ve boyunsuz meyveleri vardır. 6608 her daim uzun ve kalın meyve sapına sahiptir. Bu da raf ömrünü uzatmakta ve nakliye elverişli olduğu anlamına gelmektedir. İlk hasattan son hasata kadar meyve kalitesini bozmayarak üreticiye ve tüketiciye büyük avantaj sağlamaktadır.
6608'in 18-19 santim uzunluğunda kopkoyu simsiyah bir meyve yapısı var. Nisan-Mayıs aylarında bile Türkiye genelinde salatalıklar üretim çok olduğu için bu 6608'in de meyvesi kaliteli olduğu için pazarlarda ve hallerde bizim pazarlamamız veya pazarlarda tüketmemiz bize ekstra bir kaliteden dolayı avantaj sağlamaktadır. Ellerimizde mal kalmıyor, çabuk bitiyor. İlk hasattan son hasata kadar meyve kalitesini bozmadığı için ve tonajlı mal olduğu için tüm çiftçilerimize 6608'i ekmelerini tavsiye ederim.
Peki pazar hıyardan ne ister? Koyu renkli, parlak, 18-19 santim boyunda, lezzetli, Yol şartlarına dayanıklı bir hıyar çeşidi ister yani. Bunları hepsi 6608'de mevcuttur. Boy uzunluğu 18-19 santim, koyu renkli, parlak meyve yapısına sahiptir. Sap kalınlığı uzun ve kalındır. Raf ömrü bu bakımdan uzun olur. Bu özelliklerin hepsi sezonun başından sonuna kadar devam etmektedir. Üreticilerimize, halcilerimize, yiyicilerimize 50 yılın tecrübesiyle tavsiye ederim.
Akdeniz'in sahil bölgeleri Antalya ve Mersin'de yoğun olarak yetiştirilen 6608'in performansını paydaşlarımızdan dinledik. Doğru uygulamalarla yüksek verim potansiyeline sahip olduğunu, kaliteli meyveleriyle hem üreticinin hem de tüketicinin ve kalan tüm paydaşlarımızın isteklerine net cevaplar verdiğini gördük. Seminis uzun yıllara dayanan tecrübesini çeşitlerini aktarmaya ve tüm paydaşlarının yüzünü güldürmeye devam ediyor.